Antalya'da yolda yürürken iki kadına sözlü tacizde bulunduğu iddia edilen kişi ile iki genç arasında kavga çıktı. Taciz iddiasında bulunan kadınlar sırra kadem basarken, kavga edip birbirinden şikayetçi olan taraflar ise polis merkezine götürüldü. Olay, saat 15.30 sıralarında Muratpaşa'da Cumhuriyet Meydanı'nda yaşandı. İddiaya göre, ismi öğrenilemeyen iki kadın yolda yürürken, arkalarından gelen ÖT sözlü tacizde bulundu. Kadınların bağırması üzerine yakın bölgede bulunan H.B. ve yanındaki bir kişi, ÖT'ye tepki gösterdi. Taraflar arasında tartışma kavgaya dönüşürken, taciz iddiasında bulunan kadınlar olay yerinden ayrıldı. Bölgeye yakın kısımda bulunan iki kadın polis memuru ise kavgayı ayırmaya çalıştı. Polis memurlarına da tepki gösterilmesi üzerine, bölgeye takviye ekipler istendi.
Çekerken takıyorsun, ondan sonra çıkarıyorsun.
ÖT, polise verdiği sözlü beyanda taciz suçlamalarını kabul etmediğini, bir işletme personeliyle tartıştıktan sonra sinirlendiğini ve o sırada personele yönelik söylediği sözlerin kadınlar tarafından yanlış anlaşıldığını savundu. Polis ekipleri, birbirlerinden şikayetçi olan ÖT ve HB'yi polis merkezine götürürken, kadın polis memurları da ayrıca HB'den şikayetçi oldu. Polis, kavgaya karışıp olay yerinden ayrılan diğer kişiyi araştırmaya başladı.
Önemli. Yani konuşulanlar da önemli.
Hangi dondurmacı?
Ya dondurmacı ya. Bir şey değil o.
Yerini bir söyle.
Yok şuradaki şuradaki.
İsmi ne öyle? Nerede?
Yok, nereden bileyim ismini? Şahit.
Ben Adana suçlu bölüm. Polis buraya gel. Polisin yanına gel. Kapıyı açsana bir.